Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Ekim ayı astroloji yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. 1 Ekim'de Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay yakın çevrenizi yenilemenizi sağlayacak. Bir kitap yazmaya başlayabilirsiniz, sunum yapmakla ilgili bir anlaşma, sözleşme yapabilirsiniz. Yepyeni bir çevrede kendinizi tanıtmaya başlayabilirsiniz. Yaşınız yeterince gençse bir kardeşinizin olma ihtimali de var. Ve her ne olacaksa, başınıza her ne gelecekse çok uzun süre hayatınızda kalacağına da emin olabilirsiniz. Bu anlamda da sevineceksiniz ayrıca. Çünkü Satürn'le yeni ay arasındaki bağlantı yakın çevrenizden bir aşk yaşama ihtimalini de beraberinde getiriyor. Yeni bir projeye başlayacaksanız çok uzun süre hayatınızda kalacak demektir. Ya da yepyeni bir aşkla siz artık evliliğe doğru yol alacaksınız demektir. Yeni ayın etkisi 5'ine dek devam edecek, 5 Ekim'e kadar. 16 Ekim'de bir dolunay gerçekleşiyor. Bu biraz yorucu, biraz da şok eden bir dolunay. Ancak dostunuz Koç burcunda olduğu için eğitimle ilgili, yurt dışı bağlantılarınızla ilgili, ticaret hayatınız varsa bununla ilgili çok sevineceğiniz sürpriz bir gelişmeyi de beraberinde getirecek. Dolunay genel olarak birçok burcu olumsuz etkilerken burcunuzu olumlu etkileyecek. Beklemediğiniz bir şekilde yeni bir eğitim hayatına başlayabilirsiniz ya da hiç beklemediğiniz bir şekilde ticarete atılabilirsiniz sevgili aslanlar. Ay sonunda tekrar bir yeni ay oluşuyor. Bu ay şanslıyız. İki yeni ay birden yaşayacağız ve her iki yeni ayın açıları da son derece olumlu. Ay sonunda gerçekleşecek olan yeni ay 25 Ekim'den itibaren sizi etkileyecek. Bir mülk sahibi olmanızı sağlayacak. Bir beklentiniz varsa miras, kredi, nafaka, belki sponsor bulma arayışındasınız. Bu gibi beklentileriniz varsa, başka birinin parasından yararlanmak gibi bir beklentiniz varsa bu da gerçekleşecek ve ay sonundaki son 5 gün içinde mülk sahibi olabileceksiniz. Eğer yeni bir mülk sahibi olma ihtimaliniz yoksa eşyalarınızı yenileyebilirsiniz, evinizi yenileyebilirsiniz, yeni bir eve taşınabilirsiniz. Evle ilgili, dekorasyonla ilgili yenilikler yapabilirsiniz ve bunun için de beklediğiniz paraları, kaynakları ele geçirebilirsiniz. Çok değerli bir aydayız. Hem ayın başındaki hem sondaki yeni ay her koşulda yenilikleri ve güzellikleri hayatımıza katacak. Değerlendirebilmenizi dilerim. Mutluluk sizinle olsun. Şimdilik hoşça kalın.